Lasme çeldi. İlk hücum Anadolu Efes'in olacak Doğuş Balbay'la. Tekrar Lorbek, sekiz saniye var hücum süresinin sona ermesine. Lasme üzerinde savunmada, içeride Rujic hareketli. Topu şimdi ona indirdiler. üç saniye kala atışı isabetli oldu. Tomislav Rujic savunma yapıyor Calloway'e. Jawad Williams perdede kaldı. Lorbek. Jawad Williams. Stevic dışarıda, çember altında kimse yok Royal Halı'dan ama atışı isabetli oldu Jawad Williams'ın. Şu Altan Erol Perperoğlu'nun üzerine gitti.
Bir daha yapacak aynı şeyi.
Bu kez dışarıya çıkardı. Ekstra pas Lakovic. Bir ekstra da ondan Jawad Williams'a üç saniye kala. Kısa kalıyor şutu. Perperoğlu aldı reboundu. Altan Erol'dan da kurtardı kendisini. Perperoğlu çembere gitmeye karar verdi. Stevic'e rağmen turnike basket Perperoğlu'ndan.
Vay vay vay. Kamerayı falan devirdi galiba.
Lasme bu kez kontrol etti. Atışı da isabetli oldu. Jawad Williams önünü boşalttı Bjelica'dan iyi kurtardı kendisini. üç sayılık basket geliyor Jawad Williams'tan. Çizgiye kadar itti savunma Heurtel'i Royal Halı'da. Şimdi arada Jennings çok güzel bir asist yapıyor. Lasme.
Ay ay ay.
Altan Erol. Altan ikili sıkıştırma. Jawad Williams, Can Uğur iyi top çevirdi Royal Halı. Yine Lakovic'in eline kaldı. Bu kez isabeti buluyor Lakovic. Jawad Williams atışı isabetli olmadı. Furkan. Thomas Heurtel, Nenad Kristic'e iyi bir top attı. Nenad Kristic faul basket. Nenad Kristic.
Çok kötü, çok kötü bir beşle oynadı Zdovc. Yani bir sürü zamanı kaybetti.
Earl Calloway bu arada el üstü atışı isabetli oldu. üç sayılık basket geliyor Earl Calloway'den az önceki turnikesi. Earl Calloway çok hızlı gitti içeri. Earl Calloway sonrasında Lorbek ters turnikesi başarılı. Lorbek. Thomas Heurtel kendisi kullandı. İki sayılık basket. Thomas Heurtel. Tekrar Rujic'le oynadı. Heurtel'in dokunduğu bir toptu bu ama sonuçta yine Rujic'in ellerinde kaldı. O da iki sayılık basketle sonuçlandırıyor hücumu. Matt Jennings. Matt Jennings Lasme ile oynadı. Dışarıda Cedi Osman, iki saniye var. Cedi Osman'ın atışı isabetli. Son saniye basket Cedi Osman'dan.
Cedi Osman'ın savunması var. Lorbek, Rujic. Yine sonuç alamıyor Rujic. Doğuş Balbay topu kaçırmayı başardı. dört saniye, üç saniye Earl Calloway elinden çalıyor. Earl Calloway son topu kullandı. Atış isabetli değil. Maç tamamlanıyor. Anadolu Efes yetmiş yedi altmış yedi kazanıyor değerli izleyiciler.